Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz BRAUN M G K elli iki kırk beş tıraş makinesi. Bu tıraş makinesi sinek kaydı tıraşlar için değil, saç ve sakal düzeltici olarak e, kullanılıyor. Kutu açılımını yapacağız. Ürün hakkında size bilgi vereceğiz. Kutumuzu biz daha önceden geldi, merak ettik, dayanamadık, açtık. E, sizler için tekrardan bu açılımı paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kutumuzu açıyoruz. Kutumuzda her zamanki gibi kullanım kılavuzumuz var. Okumadığımız, kimsenin okumadığı, kullanmadığı kullanım kılavuzu, şarj adaptörü, ürünle birlikte gelen e, jilet var ama iki tanesi boş. Temizleme fırçası, başlıklar, başlıkların ne işe yaradığını da söyleyeceğim. Kutu bu kadar. Kutuda başka bir şey yok. Şunları da çıkartalım. Şunları da çıkarttık. Kullanım kitapçığını da okumadığımız için kenara koyalım. Kutu içerisinde iki tane sabit başlık var. Bir numara ve iki numara olmak üzere. Bunları ayar derecesi yapmıyorsunuz. Şuradan şu şekilde takılıyor. İleri iterek de çıkartıyorsunuz. Ee, iki tane büyük başlık var. üçten beşe kadar çıkıyor bir tanesi. üç, beş, yedi, on bir, dokuz, on bir olarak. Ondan sonra on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir olarak ikinci büyük başlığımız var. Daha çok e, kirli sakal ve şekilli sakallar için bir, iki ve üç, beşin olduğu şeyi kullanıyorsunuz. Ürünü buradan itiyorsunuz. Derecesini şurada mandala var. Mandala bastığınızda buradan derece ayarlanıyor. Tıraş olurken herhangi geriye gitme gibi bir sıkıntısı yok. Çıkartırken rahatlıkla itip çıkartabiliyorsunuz. Ama dereceyi küçültmek için mutlaka mandalı kullanmak zorundasınız. Onun haricinde kesinlikle tıraş olurken geriye gitmiyor. Ee, bu elli iki kırk beşin bir üst modeli, belki inceleyenler olmuştur. Şu üst tarafta kumanda panelli olan kısmı var. O kumanda panelli olan da bunları o kumanda panelinden otomatik olarak ayarlıyorsunuz. Bunu da manuel olarak ayarlıyorsunuz. Ben ticari herhangi bir işletme olmadığı için kendim için bunu tercih ettim. Ürünün özelliklerinden bahsedeyim. Ürün e, mavi renkli, güzel, kaliteli bir ele sabit kaymayan bir yapıya sahip.
Ee, ürün bir saat şarjla yüz dakika kullanıyorsunuz. Bıçaklar ömür boyu garanti, e, kö-, e, körelmeyen safir yapıya sahip, Lion bataryaya sahip. Bunun daha uygun fiyatlı modellerinde on saatle, e, on saat şarjla bir saat tıraş yapabiliyor, elli dakika tıraş yapabiliyor. Ürünü tercih etmemizdeki en büyük sebeplerden biri Lion batarya olması. Fiyatına göre gayet iyi. <coughs> Ürün suda, çok özür dilerim. <coughs> Ürün suda rahatlıkla yıkanabiliyor. Ee, şu başlığı da buradan çektiğinizde çıkıyor. Ürünün içinde diğer gelen bir başlık, e, bıyık düzeltici. Bıyığın alt kısımlarını düzelten bir şey var, başlığı var. Bu üründe burun ve kulak kıllarını temizleyen bir e, başlık çıkmıyor. E, başlık aparatlarımız bu şekilde. Muhtemelen o başlık da servisten temin edilebiliyor. Sinek kaydı tıraş için jiletin kendi sağa sola dönen başlıklı şeyi var. Bir tane kendi için, bir tane de yedek göndermişler. Adaptör kendinden bütün adaptör. Ee, diğer cihazlardaki adaptörler gibi değil. Farklı bir jack'a sahip. Başka bir cihazla şarj etme şeyiniz yok. Makinamızın ses seviyesine geldiğimizde, makinamızı çalıştırdığımızda sesi gayet güzel. Çok fazla rahatsız edici bir sesi yok. El titreşimi rahat. Makinede seyahat kilidi var. üç saniye basılı tutuyorsunuz, kapanıyor. Hiçbir şekilde normal bastığınızda açılmıyor. Ee, tekrardan çalıştırmak istediğinizde üç saniye basılı tutuyorsunuz. Power ışığı yanıyor ve makineniz çalışıyor. Üründe başka bir led ışığı yok. Şarj ve çalışırken bu ışık yanıyor. Bu şekilde belli bir süre sonra power ışığı da sönüyor kendiliğinden. Ürünü ben denedim. Ürün gayet güzel, başarılı. Ee, sakal geçişlerinde, numaralı geçişlerde herhangi bir iz falan söz konusu değil. İlk acemilikte biraz zorlanıyorsunuz ama eliniz alıştıktan sonra e, gayet güzel, e, şekilli sakallar, sakal bıyık düzeltme gibi e, işlemi gayet başarılı bir şekilde yapıyorsunuz. Ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Almak isteyenler olursa hiç düşünmeden alabilir. Ben manuel olarak kullanmak istemiyorum diyenler dediğim gibi kontrol panelli ürünleri tercih edebilir. E, bu yirmi bir fonksiyonlu, kontrol panelliler otuz dokuz fonksiyonlu. E, ürünümüz gayet güzel. Dediğim gibi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Merak ettiğiniz sorular, aklınıza takılan sorular oldu, olduğunda yorum olarak bize mesaj yazarsanız biz de yardımcı oluruz elimizden geldiği kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.